Hocam, ülkemizde Noel kutlamaları ile ilgili ne söyleyebilirsin? Kardeşim, şunu söyleyebiliriz ki bugün Türküyle, Kürdüyle, bugün solcusu, sağcısı, muhafazakarıyla, laikiyle, Kemalisti, demokratıyla, ideolojik dinlerin bağlısı olmuş, politik tanrılara kulluk etmiş olan bu toplum bugün İslam'ı temsil eden bir toplum değildir. Bugün aşağılık kompleksiyle, Batı hayranlığıyla, tam bir taklitçilikle tamamıyla alemlerin Rabbi olan Allah'ın iradesi ve ilahi öğretilerden yüz çevirerek bugün maalesef büyük bir taklitçilik, büyük bir zulüm ve büyük bir kötülüğe sebep olmuşlardır. Bu açıdan Noel kutlamaları aslında yirmi beş Aralık İsa Aleyhisselam'ın güya doğum gününü kutlamaktır. Bu Hristiyanlara ait bir uygulamadır. Bu batıya, ateistlere, deistlere, batının ideolojik dinlerin bağları olan Hristiyanlara ait bir gelenek, görenek ve örftür. Bugün ülkemizde laiklerin, Kemalistlerin ya da apoistlerin bu gibi e, etkinliklerde ya da bayramlarda ya da partilerde ya da eğlenmelerde ya da Noel kutlamaları gerçekten de bir aşağılık kompleksi, Batı hayranlığı ve taklitçi bir toplum olduğunu göstermektedir. Aslında bir asırdır Kemalizm ya da Atatürkçülük işte böyle bir toplum meydana getirdi. Şunu söyleyebiliriz ki Kur'an, İslam tamamıyla bu saçmalığı reddeder, kabul etmez ve buna boş, gereksiz şeyler söyler. Nitekim Allah Kerim kitabında وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّرَّ وَاِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. Onlar yalana şahitlik etmezler. Boş, yararsız, batıl olan şeyleri tamamıyla yüz çevirirler ve insanlara karşı tamamıyla o cahillere karşı da yüz çevirerek onlardan uzaklaşırlar. Bu ayetin, Ez-Zurra ayetini İbn Kesir Rahimullah aleyh tefsir ettiğinde bunun müşriklere ait, cahiliye toplumlarına ait bir bayram olduğunu ifade etmiştir. Nitekim Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste sizler karış karış, arşın arşın sizden öncekilerin yolunu izleyeceksiniz. İnançlarını ve yaşayışlarını yani ölçü alacaksınız. İnsanın giremeyeceği küçük bir keler, yani kertenkele deliği olsa bile siz onları takip edeceksiniz. Bunu söylediğinde Allah Resulü Aleyhisselam sahabe Efendimiz Aleyhisselam'a bunlar kim ya Resulallah? Yahudi ve Hristiyanlar mı? Allah Resulü Aleyhisselam peki ya kim olacak diyerek tamamıyla bu toplumun Allah ile bağlarını koparacağını, Yahudilerin ve Hristiyanların izinden gideceğini ifade etmiştir. Dolayısıyla bugün tamamıyla e, laikler, Kemalistler ya da benzerleri bugün tamamıyla yapay tanrılara, ideolojik dinlere kulluk etmekle beraber öyle bir iman, öyle bir Allah inancı var ki ne Kur'an bunu onaylar ne de İslam bunu onaylar ve bu açıdan İslam'la beraber ideolojik dinleri, İslam'ın bayramlarıyla beraber ideolojik bayramları, e, yine Allah ile beraber yapay tanrıları bir arada idare eden bir toplum haline gelmiştir. Bu açıdan onlar başka bir toplumu taklit etmeleri sebebiyle bu dinden de çıkmış olurlar. Nitekim İmam Ahmed bin Hanbel'in tahric ettiği bir hadiste men şebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Yani madem siz batıyı taklit ediyorsunuz, yasalarınızı, kanunlarınızı, bayramlarınızı onlardan alıyorsanız siz onlardan olmuş olursunuz. Onların kölesi olmuş olursunuz. Onların izinden giden, onların boyundurluğunu kabul edip köle bir ruhla kendilerine teslim olmuş kimseler olursunuz. Bu açıdan şunu söyleyebiliriz ki gerçekten de acı bir zaman dilimini yaşıyoruz ve bugün gerçekten de bugün laik sistem böyle bir toplum meydana getirdi. Acıdır ki bugün bu toplum e, karış karış Resulullah'ın ifadesiyle bugün şirki, küfrü taklit eden, e, batının boyunduruna razı olan kimselerdir. Yahudilerin, Hristiyanların veya da Yahudi ve Hristiyanlardan dönme olan ateistlerin, deistlerin boyundurluğunda onları taklit ediyor. Nitekim Tirmizi'nin taklit ettiği bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam la teşebbehu bil Yahude ve Nasara La teşebbu bil Yahuda ve la Nasara. Ne Yahudilere ne de Hristiyanlara sakın ha sakın benzemeyin ifadesi de tamamıyla bu ortaya koymuştur. Dolayısıyla bir Müslüman iman ile süslenir, alemlerin Rabbi olan Allah'a yönelir. Tüm değer yargılarını Kur'an'dan, ilahi öğretilerden alır. Zaten samimiyet, ihlas, Allah ile bağlarını koparan insanlar bu gibi e, cahiliye bayramlarını kutlarlar. Nitekim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ahmet bin Hanbel'in yine tahric ettiği bir hadiste Allah Resulü Mekke'den Medine'ye gittiğinde Mekke'nin pardon Medine'nin müşrikleri o gün Nevroz, yani tamamıyla işte bahara giriş Nevroz bayramını kutluyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onların bu Nevroz bayramını terk etme karşılığında onlara Ramazan bayramı ile Kurban bayramı olduğunu ifade ederek bu gibi cahiliye bayramlarını terk ettirmiş ve bize örnek bir e, Resul olarak ortaya koymuştur. Bu açıdan Noel kutlamaları cahiliye toplumlara ait bir özelliktir ve gerçekten rezil bir durumdur ki çünkü onlar taklitçilikte, onlar tamamıyla Batı'nın boyundurunda izinden gitme, tam bir aşağılık kompleksi var maalesef ülkemizde ve bunun semeresini bugün görüyoruz. Allah bunlara hidayet nasip etsin.